Hayatın yükü altında ezildiğinde, dertlerin dağ gibi büyüdüğünü hissettiğinde insan gerçekten çaresiz kalabiliyor. Her sıkıntının bir çıkışı vardır ve Allah her zaman kullarının yanındadır. İşte sana dertlerine derman olacak, gönlüne su serpecek nasihatler. Dayanıklılığın temeli sabır, sadece beklemek değil, aynı zamanda zorluklar karşısında metanetli olmak, isyan etmemek ve Allah'ın takdirine güvenmektir. Dertler ne kadar büyük olursa olsun, sabrın sonunun selamet olduğunu unutma. Ayet-i Kerime: Ey iman edenler! Sabır ve namazla yardım dileyin. Şüphe yok ki Allah sabredenlerle beraberdir. Bakara Suresi 153. Ayet. Bu ayet, sabrın sadece beklemek olmadığını, aynı zamanda aktif bir çaba olduğunu gösterir. Allah'ın seninle beraber olduğunu bilmek en büyük güç kaynağındır. Sıkıntının içinde bile bir hayır olabileceğine inan. Peygamber Efendimiz şöyle buyurmuştur: Müslümana isabet eden yorgunluk, hastalık, tasa, keder, eziyet ve gamdan, hatta ayağına batan dikenden dolayı Allah onun günahlarını bağışlar. Buhari, Merda. Yaşadığın her sıkıntının, her acının senin için bir günah arındırıcısı olduğunu düşün. Bu, dertlerine daha farklı bir gözle bakmanı sağlar. Belki de bu dertler seni Allah'a daha çok yaklaştırmak içindir. Tevekkül. Yükünü Allah'a bırak, elinden gelen tüm gayreti gösterdikten sonra sonucunu Allah'a bırakmak ve onun en hayırlısını takdir edeceğine inanmaktır. Bu, pasif bir bekleyiş değil, aktif bir teslimiyettir. Ayet-i kerimede Allah şöyle buyurur: Kim Allah'a tevekkül ederse o ona yeter. Talak Suresi 3. Ayet. Bu ayet sana büyük bir güvence verir. Sen elinden geleni yap, sorumluluklarını yerine getir, sonra gerisini Allah'a havale et. Senin için en hayırlı olanı O bilecektir. Kaygılarını bir kenara bırak ve Allah'ın seni koruyacağına inan. Peygamber Efendimiz şöyle buyurmuştur: Eğer siz Allah'a hakkıyla tevekkül etseydiniz, kuşların rızıklandığı gibi rızıklandırılırdınız. Onlar sabahleyin aç çıkar, akşamleyin tok dönerler. Tirmizi, Zühd. Kuşlar bile Yaradan'a güvenerek aç çıkar ve doyarak dönerler. Sen de rızkın ve dertlerinin çözümü konusunda Allah'a tam anlamıyla güven. O kimseyi aç ve çaresiz bırakmaz. Kalbin ilacı ve iletişim köprüsü dua. Allah ile konuşmak, ona dertlerini anlatmak, yardım ve medet dilemektir. Zikir ise Allah'ı anmak ve kalbi onunla yatıştırmaktır. Bu iki ibadet kalbine huzur verir ve seni yalnızlık hissinden kurtarır.
Ayeti kerimede Allah şöyle buyurur. Kullarım sana beni sorduklarında de ki, ben şüphesiz yakınım. Bana dua ettiği zaman dua edenin duasına karşılık veririm. Bakara Suresi 186. Ayet. Allah sana şah damarından daha yakın. Ona dertlerini anlatmaktan çekinme. Gözyaşlarınla, en samimi dileklerinle ona yakar. Duaların karşılıksız kalmayacaktır. Dertlerin seni yorduğunda Allah'ın adını an. La ilahe illallah, Sübhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber de. Bu zikirler kalbini yatıştıracak ve içsel bir dinginlik sağlayacaktır. Peygamber Efendimiz sıkıntıya düştüğünde şöyle dua ederdi. Allahümme rahmeteke ercü felâ tekilni ila nefsi tarfete aynin ve aslihli şe'ni küllehü la ilahe illa ente. Ey Allah'ım, rahmetini umuyorum. Göz açıp kapayıncaya kadar bile beni nefsime bırakma. Bütün işlerimi ıslah et. Senden başka ilah yoktur. Dua etmek sadece bir istekte bulunmak değil, aynı zamanda Allah'a kulluk etmektir. Ne kadar çok dua edersen, Allah'la olan bağın o kadar güçlenir. Bu duayı sık sık tekrarla. Kendi başına çaresiz kaldığını, sadece Allah'ın rahmetine sığındığını ifade et. Nimetleri fark etmek ve artırmak. Dertlerin içinde boğulmuş hissedebilirsin. Ama etrafındaki nimetleri düşünmek ve onlara şükretmek bakış açını değiştirir ve içsel gücünü artırır. Sahip olduğun küçük veya büyük her şey için Allah'a şükret. Sağlığın, nefes alman, sevdiklerin, başını sokacak bir evin olması. Bu şükürler, Allah'ın nimetlerini sana daha da artırmasına vesile olacaktır. Dertlerin arasında bile şükredecek bir şeyler bulmaya çalış. Peygamber Efendimiz şöyle buyurmuştur. Müminin durumu gıpta ve hayranlığa değer. Çünkü her hali kendisi için bir hayır sebebidir. Böylesi bir özellik müminden başkasında bulunmaz. Bir nimete kavuştuğunda şükreder, bu onun için hayır olur. Bir musibete uğradığında sabreder, bu da onun için hayır olur. Bu hadis, her durumda Allah'a yönelmenin önemini vurgular. Hem iyi hem de kötü zamanlarda Allah'la olan bağını koparma, dünya hayatının geçiciliği. Büyük resmi gör, dünya hayatı bir imtihan yeridir ve buradaki sıkıntılar geçicidir. Asıl önemli olan ahiret yurdundaki ebedi hayattır. Bu perspektif, dünyadaki dertlere aşırı anlam yüklemeyi engeller ve ruhsal bir rahatlama sağlar. Yaşadığın her zorluk senin için bir sınavdır. Bu sınavları sabırla ve Allah'a tevekkül ederek geçmek, ahiretteki dereceni yükseltecektir. Bu dertler seni güçlendiriyor ve olgunlaştırıyor. Peygamber Efendimiz şöyle buyurmuştur. Dünya, müminin zindanı, kafirin cennetidir. Bu dünyadaki sıkıntılar aslında senin için bir arınma ve olgunlaşma sürecidir. Asıl cennet, sıkıntıların olmadığı ahiret yurdudur.
Bu düşünce sana büyük bir teselli verecektir. Dertlerin içinde boğulurken bile bir başkasına yardım etmeye çalış. Bir sadaka ver, bir yetimin başını okşa, bir hastayı ziyaret et. Bu tür iyilikler kalbine huzur ve ferahlık getirecektir. Peygamber Efendimiz şöyle buyurmuştur: Her kim bir Müslümandan bir sıkıntıyı giderirse, Allah da kıyamet günü onun bir sıkıntısını giderir. Başkalarına yardım etmek, kendi sıkıntılarının hafiflemesine vesile olabilir. Allah'tan yardım dilerken sen de başkalarına yardım etmeyi unutma. Allah'tan yardım dilemek için uygulayabileceğin adımlar. Özellikle gece namazı, teheccüd ve hacet namazı kılmaya çalış. Bu vakitlerde Allah'a daha yakın hissedeceksin ve duaların daha makbul olacaktır. Kur'an-ı Kerim oku ve anla. Kur'an'ın ayetleri üzerinde tefekkür et. Her ayet senin için bir rehber ve teselli kaynağıdır. Özellikle Yasin, Mülk, Vakia sureleri gibi kalbi rahatlatan sureleri okumaya özen göster. Her fırsatta Ya Hayyu Ya Kayyum bi rahmetike estehisu. Ey Hay ve Kayyum olan Allah'ım, rahmetinle yardımını isterim gibi duaları tekrarla. Allah'ım dertlerime derman ver, kalbime ferahlık ihsan et gibi kendi cümlelerinle de samimi dualar et. Tevbe ve istiğfar et. İşlediğin günahlar için Allah'tan bağışlanma dile. Günahların yükü insanı yorar. Estağfirullah el-azim ve etubu ileyh. Büyük olan Allah'tan bağışlanma dilerim ve ona tevbe ederim demeyi alışkanlık haline getir. Maddi durumun el verdiği ölçüde sadaka ver. Sadaka, belaları def eder ve sıkıntıları hafifletir. Unutma, Allah kullarını asla yalnız bırakmaz. Her karanlığın ardında bir aydınlık, her zorluğun ardında bir kolaylık vardır. Yeter ki sen Allah'a sığınmaya, O'na güvenmeye ve O'nun ipine sıkıca sarılmaya devam et. Bu dertler seni daha güçlü kılacak ve Allah'a daha çok yaklaştıracaktır. İnşallah feraha çıkacaksın.